Aşağı Ayva Kıyısın maçında sizlerle sayın seyirciler, iki takım karşı karşıya geliyor. Şimdi bir vuruş ve gol. Kıyısın Cem'le maçın çok daha başlarında 1-0 öne geçiyor. Cem çok şık bir vuruşla topu ağlara gönderdi. Gerçekten hızlı başladı maç. Kıyısın 1-0 öne geçti Aşağı Ayva karşısında. Taç kullanıldı. Aşağı Ayva atakları. Şimdi ortada kalan top ve gol. Burak 1-1 yaptı durumu. Aşağı Ayva 1, Kıyısın 1, gol Burak. Maçın çok daha başlarında skor eşitlendi. Kıyısın atakları, taç kullanıldı. Cem çok şık bir vuruş, çok güzel bir gol. Harika bir gol. Cem ikinci golünü attı bugün. Çok şık bir kontrol ve çok şık bir gol. Kameralara da selamını çaktı. 2-1 öne geçiyor Kıyısın. Hakem faul dedi. Frikik kullanılacak. Sarı kart geliyor. Aşağı Ayva takımında sarı kart gördü oyuncu. Kıyısın için farkı 2'ye çıkartma fırsatı. Şimdi Aşağı Ayva atakları, kaptırılan top. Bir kontra atak olabilir. Uzaklardan bir şut, kalecide kaldı bu sefer. Cem yine uzaktan denedi. Kaleci izin vermiyor. Aşağı Ayva paslaşarak gelmeye çalışıyor yine. Savunma arkasına atılan bir top kalecide kaldı ama bir sakatlık geçiriyor kaleci. Ayağına aldığı darbeden dolayı. Maç devam ediyor. Şimdi Aşağı Ayva beraberlik için yükleniyorlar. Çevrilen top. Hakem devam dedi. Maç devam ediyor. Kıyısın atağına dönüştü. Ama kontrol gelmedi, taç. Uzaklardan bir şut. Doğrudan out'a gidiyor top. Kıyısın atakları. Aşağı Ayva atakları. Kale önünde kornere gidiyor kaleci. Çok kritik bir müdahale. Şimdi korner kullanıldı. Bir şut, yine kaleci. Arda arda iki pozisyonda kurtarışlar geldi kaleciden. Kendinden çıktığını da hakeme iletti. Centilmenlik gösterisi yaptı Kıyısın kalecisi.
Aşağı korner kullanıldı. Seken top, karambolde kaldı top. Şimdi atağa dönüşür mü? Dönüşmüyor. Taç. Taç hızlı kullanıldı. Kıyısın atakta. Şimdi baktı kaleye. Paslaştılar. Şut. Atak. Kaçtı. Gol kaçıyor. Şimdi Aşağı atakları, savunma gelişine vurdu. Uzaklaşmıyor top. Yeniledi atağını Aşağı takımı. Şimdi Resul. Resul şık çalımlar ve gol. Resul attı. 2-2 yaptı durumu. Maça yine eşitlik geliyor. Resul'den şık hareketler, şık çalımlar. Güzel bir gol. Kıyısın atakları devam ediyor. Şimdi şut şansı, savunma araya girdi. Bir sakatlık var. Hakem oyunu durdurdu. Bir sarı kart daha. Yine Aşağı takımında kart görüyor oyuncu. Hakem barajı kurdurdu. Topun başında Kıyıs'ın oyuncular var. Şimdi Seyfettin topun başında. Kıyıs'ın frikik kullanacak. Geldi vuruş, barajdan sekiyor top. Taça gitti. Taç kullanılıyor. Kaptırılan top. Şimdi bir mücadele. Hakem faul diyor. Oyuncular gerginleşti ama iki takım da birbirini sakinleştirdi. Oyun Aşağıayva'nın vuruşuyla devam edecek. Hakem kart uyarısı yaptı oyunculara. Maç devam ediyor. Şimdi Kıyıs'ın hata. Seyfettin şut, kaleci. Ayağıyla çıkarttı topu. Ama daha öncesinde bir elle müdahale olduğunu söyledi hakem. Kritik noktadan Kıyıs'ın serbest vuruş kullanacak. Baraj kuruldu. Hakem düdüğünü gösteriyor. İzin verildi. Şut, savunma. Dönen top. Seyfettin vurdu, direkten döndü top. Öne geçme fırsatını değerlendiremiyor Kıyıs'ın. Ataklar devam ediyor. Şimdi Seyfettin şut yine direkten. Dönen topa Seyfettin bir daha vurdu ve gol. Öne geçiyor Kıyıs'ın. Boşta kalan topu Seyfettin zorladı zorladı. En sonunda golü atıyor. 3-2 yaptı durumu. Kıyıs'ın tekrardan öne geçti.
Farkı ikiye çıkartmak için çabaları gösteriyor. Kıyıs'ın bir çalım, vuruş, kaleci izin vermedi. Boşta kalan topa yine geldi. Bir sakatlık geçiriyor. İki oyuncu birden yerde. Sağlık görevlileri sahaya çağrılıyor. İki oyuncu da yerde kaldı bu pozisyonda. Maç devam ediyor. Şimdi Kıyıs için bir kontra atak şansı. Seyfettin şut ve gol. 4-2 yaptı durumu Kıyıs'ın. Aşağı Ayva'nın gardı iyice düştü. Maç 4-2 oluyor. Seyfettin kendisinin ikinci golünü, takımının dördüncü golünü attı. Kıyıs'ın 4, Aşağı Ayva 2. Artık maçı kopardılar gibi gözüküyor. Aşağı Ayva atakları artık. Şut! Resul attı. 4-3 yaptı durumu. Aşağı Ayva son dakikaları kovalayacak. Beraberlik şansını zorlayacak. Maç 4-3 oldu. Aşağı Ayva atakları bastırıyorlar. Hakem faul dedi. Tehlikeli bir noktadan frikik kullanacak Aşağı Ayva. Bir gol şansı olabilir bu Aşağı Ayva için. Fırsattan yararlanamadılar. Artık son dakikalar iyice bastırılıyor. Hakem bir tartışma var. Oyunu durdurdu. Sözlü tartışma var iki taraf açısından da. Maçta sürekli gergin dakikalar yaşanmıştı. Onlardan birine daha şahit oluyoruz. Hakem oyuncuları tekrar sakinleştirdi. Topu istedi ve hakem atışıyla maç başlayacak. Değişiklik işareti veriliyor kenara. Maç kaldığı yerden devam ediyor ve hakem maçı bitiren düdüğü çaldı. Kıyısın 4, Aşağı Ayva 3.